Bakmaya, ona bakmaya gittim. Neyse. Şunu şöyle. Bu maçtan sonra video bitirelim bu arada. Ve bu maçtan sonra değil, bir sonraki bir maç daha atalım bence, öyle öyle video bitirelim, tamam. Videonun etlemesi birazcık sıkıntı olacak, onun farkındayım. Hmm. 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 Anlıyormuş bakışı. Tss. Biraz daha mı hızlı olsalar ya? Aga bence oyunda bir büyü de olmalı. Böyle ha tamam bak, güçlenme veya teknoloji olarak yaşamıyorsa büyü veya ürün olarak gelmeli. Bence birimlerin olma, büyülerin ve birimlerin olmasını böyle olmasını hızlandıran bir büyü olmalı. Tamam. Son bir tane daha. Behemoth dediği ne hocam? Bir dakika. Bina var mı bina? Okey, bina var. Ne? Bewitched. Bewitched ne oğlum? Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Tahminimce bakın İngilizcem pek yok. Bunu çevir ya İngilizcem vardı. Bunu çevirebilecek kadar yok. O bayağı bir bayağı bir altında başımız başlamışız bu arada. üç dört tamam. Yok. dört dört ya. Oha! Bu arada biz bunu oyunda net kullanamıyoruzdur ben diyeyim. Bak baksanıza aga. Açıklaması bile yok. Açıklaması olmadığından mantıken oyun içinde kullanamıyoruzdur. Bir şey diyeyim mi bu arada? Büyük ihtimalle oyun içinde kullanamıyoruz. Açıklaması bile yok. Hayır bak. Madem açıklaması bile olmayan karakteri oyuna eklemişsiniz. Maliyeti niye ekliyorsunuz? Ya bak maliyet ama bak işte. Hayır hayır aga bak yani. Maliyetten ne yapacağız anasını satayım yani. Ya onu bekliyorum. Evet, bundan Temple'ı yükseltemeyelim. Hmm, evet, hayvani şekilde hasar veriyormuş bu arada, onu keşfetmiş olduk.
Evet, hayvani şekilde hasar veriyor. Onu, onu tecrübelemiş olduk. Bir şey diyeyim bu arada, kurtarıcının demircisi pek işe yaramaz gibi. Kim? Aga yirmi altı az ya. yirmi altı az, bir teslim olsan geri gireriz maça. Aga bir şey diyeyim mi? Bu yirmi, yirmi altı az bu arada. Hadi canı az olan bir birimi öldürüyor, öldürüyoruz desek tamam, kullanılır. Ama yok, dolandırıldık ya. Aga bir de kendi biriminizi ölürse yüzde on beşini geri veriyor. yüzde on beş aga. Az ama ta tamam bak, yani az canlı birim öldürüyorsundur, o zaman mantıklı. Bak o zaman mantıklı. Evet, iki bin altı değil mi? Hemen şuradan bir Batrex level bir yapalım. Yapalım yapalım. Geliyor ki yapmayalım. Aga bak, taktiksel davranacaksın ya. Davranmayacaksın. Hı. Yok ya, aga sen direkt biraz Archdont ver. İki tane. Benim Archdont olmazsa Sprint ver. Sprint lazım. Sparta lazım. Eğitildim. Okey, eğitilmiş. Eğitilmiş aga. Şun Aa, özel o daha deminki özellik galiba buna işe yarıyor. Hmm, daha deminki özellik şey lan, tamam. Meriç'in tahminimce hasar veren versiyonu gibi bir şey. Siz, siz kaleye geçin bu arada. <gasps> Ananı sik. Bu neydi lan? Melodik tamam. Hay başlayacağım ben böyle iş. Abi bir şey diyeyim mi? O özellik oyunda yok. Ben biliyorum. Oyunda yok aga. Varsa varsa eh yani. O özellik oyunda yok aga. Varsa söyleyin, ben direkt aşamalı destesine ekleyeyim çünkü lazım.
Aga ya. Ya o bir iki tane oldular ya. Archnote lazım bize. Biz yanlış yapıyoruz hata. Biz yanlış yapıyoruz hata. Tabi bizde. Aga bir şey değil mi bu arada? Şu Behemoth var ya. Oğlum müzik yok lan. Aynen müzik yok. Oyun, oyun galiba bug'a girdi. Ah lan müzik geldi. Oğlum müziksiz, müziksiz hiç eğlenceli olmuyor oyun ya. Aga yok yok, siz bir savunmaya geçin. Abi şuna baksana, dört madenciye düştü sayımız. Abi baksana hep böyle geçiyor. Hiç bunlar saldırıya geçmiyor ki. Oğlum öyle bir özellik oyunda varsa bu arada kullanalım. Öyle bir özellik varsa kullanalım, bize lazım çünkü. Böyle bombastik bir özellik bize lazım. E mücevherden zenginiz de. Lan geri kaçıyor diyecektim. Kaçma. Kaç. Hayır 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 hayır. Bir tanesi giderse bile sıçarız. Allah sıçarız. Sıçtık. Evet sıçtık. Gidiyor sıfatınız. Hocam bunun görünüşten, ulan bari görünüşten bir kare eksiltseydiniz lan. Görünüşten değiştirseydiniz bari ya. Şimdi agalar. Mana, oğlum mana patlaması ne alaka ya? Ki bu arada biz mana patlamasının ben ne olduğunu biliyorum. Berbat bir şey kullanmam. Gelişmiş nüfus. Kurtarıcı. Paket. O iki istiyormuş bu arada, dur. Şimdi gelin Best Witch diye bir özellik var mı diye bakalım. Şurada bir başarım tamamlamışız. Hazır gelmişken onu da alalım. Hmm. Ah. Şimdi gelin sizle beraber bakalım. Var mı öyle bir özellik?
Şimdi Temrem tuzağı, dehalık, kale okçusu, büyülü mızrak, mana patlaması, madenci gelişimi, maden, maden mühendisliği, canavarlık, yeniden can, yeniden can, a, on, yeniden canlanma, kurtarıcı demircisi, gizli tünel, Spartalı doğuşu, ruh ölüleri, çağırma asası, zehirli bütünlük, kontrol kamıcı, buzul, buzul uçlandırma, vampirimsi ruh, ihtiyar kasası, voltaik zırh, voltaik kıvılcım. Paramı geri istiyorum. Hayır, iptal, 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 dur. <coughs> Oh, hayır, hayır, hayır. Maça değil. Pardon, maça değil. Maça değil bu. Dedeler getirdiler. Mana patlamasını çıkarıyoruz. Çünkü gram bir işe yaramaz. Yerine gidip Spartalı doğuşu alıyoruz. Ve oynaya basıyoruz efendim. Oğlum ben ne diyecektim lan? Ne diyeceğimi unuttum ben. Pusu mu bu? Pusuysa hiç şaşırmam çünkü aynen pusu. Pusu mu bu? Pusuysa, pusuysa hiç, hiç şaşırmam çünkü. Şundan. Bir şey aslında oyunda bir güçlendirme olmalı bence ya. Hani biz gidiyoruz teknoloji puanı kullanıyoruz. Bir, te bir teknoloji olmalı bence. Şey olmalı. Hmm, aynı anda iki tane güçlendirme kullanmak mesela bence olur. Olur mu olur şimdi. Olur mu olur şimdi. Yunus sen çok zekisin kanki. Bir fight'e göndererek de şunların ne var bir bakak. Yok vazgeçtim, bakmaya gerek yok. üç Jugger, aga Jugger şövalyesi sıkıntı işte ya. O sıkıntı bize aga. Müzikle bir fullleyek de. iki, üç. Tamam.
Birazcık bir dolsun şu. Aslında madenci öfkesi de olsa basacağım da dolmadı. Şimdi fight'a geçtiklerini bir düşünsenize. Bizim böyle aha üç Sparent, üç demir işle zortladığımızı bir düşünsenize. Öf. Evet, şimdi diyebilirsiniz ya hocam niye şunu kullanıyorsunuz? Çok iyi, pek bir işe yaradığı yok. Bence var aga. Bence var. Bence var yani. Hocam bence var. Ben seviyorum belki. Ki bu arada evet bence pek işe yaradığı yok ama en azından madencinin kazma hızını hızlandırıyor ya. Eski oyunda da vardı. Stick War Legacy'de de vardı diye hatırlıyorum. Legacy. Stick War Legacy. Hmm. Bu pusu büyük ihtimalle bu arada. Yine aynı şey oldu ya. <coughs> Bir dahakine yedi yedi Sparent değil de altı Sparent da gerek bence. Yok sen değil. Hı, tamam okey, doksan sekiz. doksan sekiz oldu. Sezer'i artık bir fight'a gönderelim bence. Evet, fight başladı. Gerizekalı gibi gidip şunları vurmayın. Tamam, Beltrex'i de güçlendir. Tamam abi, aldık bu arada. Aldık bu ara. Evet aldık. Birazcık bir birimci arak canım. Yalnız vampir ambiyansını Cheroid'le verirken ne düşündünüz? Aga, vampir ambiyansını Cheroid'le verirken ne düşündünüz? Allah aşkına. Hemen kill var bu arada, biz sıçtık. Büyük sıçış. Ne kadar çağırdı lan bu? Aha, dolandırıldık. Neyse biz hata geçecektik.
Arkadaşlar benden size tavsiye, gidip benim gibi kuleyi almadan kule güçlendirmesi yapmayın. Sonra kuleniz bug'a girer, ama benim gibi birer birer çağırır. Kaçacaksa bak sana oldu. Ne bak. Armora verek. Ne yap? Kasıyor. Şu devin biri hayırlısıyla ölecek. Dersimizi aldık. Bundan sonra gidip gidip kuleyi almadan kule güçlendirmesi yapmıyoruz. Yoksa naneyi yiyoruz. Aslında Jugger Şövalyesini açsak, açsak Jugger Şövalyesini kullanacağım da açamadık. Açamadık. Aldık bu arada. Dev basmamızın bir, bir manası yok. Ya aslında bence şey de bu arada şunu maxladık. Nüfus, nüfus patlaması için de hepsini tamamlamak gerekiyor değil mi? Sıçtık.
Mera is hiding behind the Chaos Empire.
Mera, what is this?
Pass by the They are
E, Mera kim hocam?
and some of the fastest creatures we've seen. Worst of all, they are known to
Hmm, Clever, bunu biliyorum. Zamanında kullanmıştım. Zamanında. Videodan, videodan, video, video başlamadan bir saat önce. Seni alalım şuraya. Oğlum biz niye yüzde bilmem... Oğlum biz niye bu kadar çok ganimetle başlıyoruz? Gizli tünel var değil mi? Ne? Al al başına belayı. Birimleri unuttururken merkez kulede doğmalarını neden olan gizli bir tünel güneşi. Seviye bir kışla. Kışla hocam pardon da kışla hangisi oluyor? Backrex. Ne oluyorsa ne oluyor? Abi çok yavaş doluyorlar ya. Beklemesi de zor ki anam. Hmm. Aa, Clever Woman lan oğlum, biz zamanında bunun heykelini kullanıyorduk. Aa, Clever Woman lan, biz zamanında bunun heykelini kullanıyorduk. Opsiyonel.
Bu arada yirmi beş abone az kaldı ya da belki de ben bu videoyu attığımda yirmi beş abone olmuşuzdur, bilmiyorum. Like edip abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Bizim için çok önemli biliyorsunuz. Bir şey fark ettim. iki saatte video, video kayıtta değilmiş. Clever değil mi? Evet, yeni tehdit Clever. dört hasar var. Aga bak. İşte bak dediğim gibi aga bak. Madenci daha bak şuradaki gibi bir kişi kaplamaları, kaplamaları gerek. Neden biliyoruz bu? Madenci saldırıda kullanabilirsin değil mi? Yok kullanamazsın gerçi de. Ya madencileri saldırıda mantıken kullanamazsın abi. Çünkü gerek yok. Birim var mı? Tamam beş spirit. Bir, tamam aga bir sıra spirit basacağız bundan sonra. Dersimizi aldık çünkü. Ha, Elikrops var tamam. Biz galiba naneyi yedik. Bak adam işte adam adam. Eleman vursa bile gidiyor madenini kazıyor adam işte. Adam işte. İki, üç tane var dur. Kaleye çekilek. İki tane oldular Meriçlerden. Bir Meriç basalım. Onun dışında kalan full arşnotlara. Oo. Aga böyle bir nişancılık yok ya bu arada. Terlik yemiş sinek gibi yere düşüyorlar. O çok komik. Tamam okey, üç tane basmışız güzel. E, maden sayımız biraz az belki, onun farkındayım. İki, aga Clever bu arada az hasar. Baksana oğlum bir veriyor. <laughs> Bir veriyor nasıl satayım. Bir veriyor ama aga Elikropslar sıkıntı işte. Elikropslar sıkıntı. Abi bu arada bence madenci bir kişi olmalı aga ya. He, oyunun kasması gitti çok şükür. Ya bu maç bize, bu maçtan sonra videoyu bitirelim. Dediğim gibi videolar uzun oluyor, onun farkındayım.
Gizli tüneli açtık. Tamam, neyse. Artık videoyu bitirelim.